Ver ağzına.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi.
Oh, oha.
Oha! Oo!
<laughs> Ne biçim ya?
Evet, gördüğünüz gibi şöyle şeyi tehlikeye görelim.
Tersini çevir, tersini çevir.
Tersi, evet, tersine çevir.
Isırıyor mu, yiyor mu, ne yapıyor bu?
Ne?
Aha.
Wow! <laughs> Evet, gerçekten inanılmaz bir şey. Evet.
Evet, dur var.
Resmen teneke canavarı. <laughs> Ömer, bırak sert tarafını.
Sert tarafını verelim abi.
Nasıl yesin ya? Yumuşak tarafını ver.
Adam açlıktan teneke yiyor ya. Ömer bir daha ver ağzına.
Bir daha ver bana yumuşak yerini bir daha vereme.
Bir daha ver, bir daha ver, bir daha ver, bir daha ver. Adam ölüp gider, bir daha ver. Şöyle sağlam yeri sağlam ha. Elini kesmesin.
Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle.
Oh.
Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi
Oo.
Oo, giyotin, giyotin.
teneke resmen teneke yiyor ya.
<laughs>
Şu gördüğünüz mahluk.
Ömer bir de elini tut bana, parmağını tut.
<laughs> Tamam tamam abi.
<laughs>
Taş verelim abi.
Şöyle bak, elimizde de ölçelim de büyüklüğü.
Evet. Evet abi. Kaç karış? 1 2 3 karıştan, evet 3 karış.
1, 2, 3 karış.
Aşağı yukarı
3 karış.
Aha aha.
3,5-4 kilo. Evet.
Maşallah.
Böyle.
Abi şu makas gibi kesiyor.
Yani.
Ya inan ya, makas bile böyle kesmez ya.
Evet, tenekeye bakalım son haline.
Siz nasıl yakaladınız bunu? Yakaladınız.
Tenekenin son haline bakın arkadaşlar yani.
Evet, teneke bu yani.
Evet, gördüğünüz gibi evet. Teneke resmen şey oldu.
Tenekeyi
Davay davay.
Souvenir oldu. <laughs>
Monster
Evet abi, nasıl yakaladınız balığı? Ufak kısa bir röportaj alabilir miyim? Kısa bir röportaj.
abi büyük uğraşlarımız sonucunda böyle Süleyman kardeşimiz çekti çekti.
Evet. Evet.
Biz dedik kuzumuzu olabilir dedi. O dedi ki bu balon dedi.
Evet.
Ben gelişinden bilirim dedi.
Yani şu gördüğünüz, affedersiniz, mahluk değil mi?
Şu gördüğümüz mahluk demiri kesememiş yani.
Evet.
Mıdığına takılmış, sinek iğnesiyle yakaladı.
Evet. Gerçekten tebrik ederim.
Süleyman kardeşimiz şu ana kadar ki
İşte o. Ne
İşte görünen, gerçekten görünen köy kılavuzu istemez derler ya.
çıkmış olan en büyük balıklardan birisi yani. Yani parmağınızı falan kaptırmayın, ondan sonra
Evet.
Ay!
kalır orada.
Parmak parmak kemiği bile iş yapıyor. Evet.
Bak abi oraya git
Yo yo.
Teneke gördüğünüz gibi.
bak abi bak. Tenekenin sapını bile.
Konkretno.
Oo.
Evet.
Evet. Bu kadarlık yeter.
Yeter.
Zararlı yeter. Şöyle.
Dur bak.
İnanmayanlara bir görüntü.